Video hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Super Bear Advent oynuyoruz. Arkadaşlar, Ömer'le oynadım. Yani B C K Veli ile Veli. Ee, şöyle karakterimi de gösteriyorum. Arkadaşlar, benim iki hesabım var. Yani şöyle. Arkadaşlar, ben ee, şeye gittim. Backrooms'a gittim. Ömer'in dediği doğru. Yani ben tam ayarlayamamışım. Şurada benim şeylerim var. Şöyle şu şunu kazandım arkadaşlar. Ömer bana sağ olsun gösterdi. Hatta size de yerini göstereceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi Ömer e, benim gibi e, diğer hesabımda küçülmek istiyor. Onun için yapması gereken şeyleri göstereceğim. Şimdi şöyle gelecek. Hop, şöyle gelecek. Ben gibi bir biraz pro olacak arkadaşlar. Arkadaşlar, P V P videoları da gelecek yani. Aa, Super Bear Advent'te arkadaşlar. Ee, biz P V P'yi yaptık, tamam mı? Arkadaşlar e, ama atmadık. Ama çok iyi arkadaşlar. P V P'm benim yani çok iyi yani. Onlar ikisi arkadaşlar, ben tekim. Ama yine de e, uzun süre kalmayı başarıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Ah, tamam. Bak, benim gibi böyle pro olması lazım arkadaşlar. Hop. Şöyle gel. Hayır. Hayır. Ah, ah, hayır, hayır, hayır. Ulan. Ulan. Dur, ben şuradan kalp alayım. Yani arkadaşlar. Lan. Lan oğlum. Bir şey oldu. Bir şey ya. Aa, git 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 git. Gel. Gel şimdi lan yası. Gel mi? <gasps> Oğlum batıyormuş batıyormuş batıyor. Hayır. Hayır. Aa, uf, ben nooblaşmışım. Ben şuraya yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Hemen gel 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 gel. Hop. Ya şimdi mi gelinir? Gel. Hadi lan gel. Gel gel. Lan gel. Çarpacağım şimdi. Gel. Sen de gel. Hop. Bak anam. Anam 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 anam. Gel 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 gel. Gel lan. Gel lan. Arı. Arı. Gel.
Hayır. Evet arkadaşlar, buraya geleceksiniz. Bak. Bak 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 bak. Orada var. Böyle bitirdim arkadaşlar şurayı. Tamam, şöyle geldim. Heh. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Hop. Böyle girdik arkadaşlar. Şimdi buradan, burası tabi Ömer'e gibi göremiyorum bilmiyorum ama çok zor. Tabi. Ah! Dediğim gibi aldım. Hayır. Hayır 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 hayır. Ya öleyim ne olacak ya. Geldim. Ee, izleyin. Abiniz. Hayır. Ulan nazar değiyor ya sürekli. Evet, daha balıkta mı atladım ya? İzleyiniz abinizi. İzleyin. Hayır. Ben notlaşmışım arkadaşlar ya. Ben normalde böyle değil. Bunu bilin. Gel. Hop böyle yersin yumruğumu. Hop böyle gel. Hop böyle gel. Hop böyle gel. Hadi hadi hadi. Uf, düşüyordum. Bak. Arkadaşlar bunu Ömer yapabilir mi? Bilmiyorum. Yani B J Kevili. Ateşli Roblox yani. Bak buraya geliyor, tamam mı arkadaşlar? Buradan ee, yapıyor işte. Kuşan diyor. Zırt pırt yapıyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Lan! Şimdi arkadaşlar şey. Ee, şöyle gelelim. Allah. Şöyle uf, nasıl drift atıyorum arkadaşlar. Abinizi öğrenin. Abinizi. Şuradan bir şeyler yapalım. Hop geldim. Ha yok. Kaldım. Şimdi arkadaşlar Backrooms'a geçeceğiz. İnşallah yapabilirsem. Ömer'le yapmak biraz zor oldu. Of, kafama geldi. Şş, ne yapıyorsun lan? Tuvaletini mi yapıyorsun lan sen burada? Hayırdır oğlum? Hop ah. Ne mi vurdum? Şöyle koş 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 koş. Şöyle arkadaşlar. Bir dakika.
Hı. Böyle daha iyi. Hop. Bakın. Abinizi izleyin. Ah! Lan tut tut tut. Hayır. Lan bir şey söylüyorum, nazar değiyor ya. Nazar değiyor sürekli. Hop. Abinizi izleyin. O iki tane yeter. Allah. O nasıl çarptı lan? Ya şu kafama çarpmasın. Huylandım. Hop bakın. Ya nasıl oynuyorum. Siz bir de benim P V P'mi görseniz tamam mı? Ee, lan. Lan oğlum. Niye düşüyor ya? Arkadaşlar ben ayarlamayı bilmiyorum. Ee, Ömer'in e, be, Roblox'ta e, yeter, neyse. Ee, Ateşli Roblox'un e, videosunu izlediyseniz ben de varım. Ve Backrooms'a gidiyorduk en son. Ve şunu almıştık. Gösterdiğim şey. Ve arkadaşlar e, şu taş kağıt makas şeyleri. Bu şöyle şuradan alınıyor. Bakın size kamera modumla göstereyim. Kamera moduyla. Şöyle bak. Arkada yazıyor ya arkadaşlar. Orada e, sağ, hemen solunuzda veya sağınızda bir tane kutu olacak. Oraya geliyorsunuz, oradan alıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Hatta göstereyim size. Hadi hadi. Uf, zamanlayamaya ayarlayamadım ya. Şöyle. Şuradan giriyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Bakın. Şurada yani solumuzdaymış. Şurada üç tane kutu var. Böyle. Mesela bu. Dur lan. Aa ne güzel oluyor lan. Dur. Bakın arkadaş, dört parmak olunca ka- kağıt, e, iki parmak olunca taş herhalde arkadaşlar. Neyse bilmem ne bilmem ne. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. ABONE olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve Cerenimo.